Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerinin tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum. Ve açıyorum güzel dostlarım. Hepinize de teşekkür ediyorum. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım yeni yorumunuza neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bazı seslere kulak misafiri olacaksınız. Ve duyacaksınız arkadaşlar. Ama işte onları kale almayın. Yani şöyle söyleyeyim. Yakınınızla ilgili birkaç bir şey duyacaksınız. Onları kale almayın. Sizi kızdırmak için, sizi gaza getirmek için bilerek yapıyorlar. Sakın ha sakın gaza gelmeyin dostlarım. Kimsenin gazına gelmeyin. Arkadaşlar şöyle otuz otuz beş yaşlarında burada bir adam var. E, iş yerine biraz sıkıntılı bir tip. E, bu kişiye dikkatli olun arkadaşlar. otuz otuz beş yaşlarında, onu söyleyeyim size. Çok merhametlisiniz, temiz kalplisiniz. Birçok iyilik yapmışsınız. Bunların mükafatını yavaş yavaş adım adım alacaksınız dostlarım. Burada büyük bir gök kuşağı var arkadaşlar. Size doğru yola çıkmış, parlıyor ve geliyor. Yani büyük bir kısmetiniz var. Yola çıkmış bir şekilde sizin yanınıza doğru geliyor arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Şu an sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Ama bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Şu an hangi dönemden, nasıl bir sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız dediğim gibi onu atlatıyorsunuz dostlarım. İki tane mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. İkisi de yakın arkadaşınızdan gelecek. İki tane çok özel güzel mutluluk gözyaşınız var dostlarım. Sürpriz bir telefon haberi alacaksınız. Yani bu sizi bayağı böyle bir sevindirip bayağı böyle bir mutlu edecek arkadaşlar. Sürpriz bir telefon haberi alıyorsunuz. Enerjinizi düşüren iki kişi var. Ama artık düşüremeyecekler. O kadar çok enerjinizi düşürmüşler ki ama artık başaramayacaklar arkadaşlar. Siz ona hesaplarını soracaksınız. Burada büyük bir diken görüyorum. Bir bayanın elinde. Dikenin size batırmaya çalışıyor ama batıramayacak. Başkası ona dikeni batıracak. Yani sizi yenmeye çalışırken başkası onu yenecek. Siz onu yeneceksiniz. İş yerinde arkadaşlar parayla ilgili, maaşla ilgili bir sıkıntınız var mı? Bu durumu çözüyorsunuz dostlarım.
Çok güzel bir işe el atacaksınız arkadaşlar. O kadar mutlu mesut günler sizi bekliyor ki çok özel güzel bir işe el atıyorsunuz. Bu da arkadaşlar iki tane kapı var size. Biri aşk kapısı, diğeri para kapısı. İki tane çok güzel kapı çıkmış burada dostlarım. Yüzünüz yavaştan yavaştan gülüyor arkadaşlar. Bir bayanın desteğiyle yüzünüz yavaş yavaş adım adım gülecek dostlarım. Namaz kılan burada yaşlı bir kadın varsa çok dua ediyor arkadaşlar. Hane içinde yaşayan biri bu. Bir konuda e, çok mutsuzsunuz. Ama bu konuda arkadaşlar mutluluğunuzu kazanacaksınız. Biraz daha mutsuzluk var. Ama ondan sonrası mutlu. Bu da arkadaşlar bıyıklı, top sakallı, hafif esmer bir adamla tanışabilirsiniz bayan izleyicilerim aşk anlamında. Birini susturacaksınız. Biri o kadar çok o kadar çok konuşuyor ki yani sır saklayamıyor. Siz o kişiyi susturacaksınız arkadaşlar. Çünkü konuşursa ortalık karışacak. Siz onu susturacaksınız dostlarım. Dostlarım şöyle söyleyeyim. Elinizde bir kitap var. Ee, bir sınava mı, bir derse mi, bir şeye mi hazırlanıyorsunuz? Ama çok önünüz açık çıkmış. Yani o sınav neyse kazanabilirsiniz. Bu ailenizden e, biri de olabilir dostlarım. Çok önü kalpli ve temiz kalpli çıkmış. Şöyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar yakın akrabalarınızla ufak bir tartışma yaşayacaksınız. Bu mal mülk mirasla alakalı. Ya babanız ya abiniz ya erkek kardeşiniz, amcanızla ya da dedenizle ufak bir tartışma, sürtüşme olabilir dostlarım. Ağzında bakla ıslanmayan burada bir bayan var. Bu bayan yani sürekli bir şeyler anlatıyor birilerine. Birbirlerine böyle nasıl diyeyim kavga ettirmeye yer arıyor herkesi. Onu ona söylüyor, onu ona söylüyor. Ama bundan dolayı da tabii ki tartışma çıkıyor. Böyle kişilerden uzak durun arkadaşlar. Bunlar sizin yanınızda duruyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E harfiyle başlayan ya bir bayanla e, ya bir erkekle tanışabilirsiniz. E, Edirne'nin E'si. Burada büyük bir uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. İki hafta ya da iki ay içerisinde bu uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Aile içinde ufak tefek huzursuzluklar var. Keyif kaçıranlar var. Bunları ne yapıp ne edip toparlıyorsunuz ve düzeltiyorsunuz. Aile içinde huzursuzluk istemiyorsunuz. Herkes mutlu mesut bir hayat istiyorsunuz. Bu durumu çözeceksiniz dostlarım. Aile içindeki sıkıntıyı, stresi, derdi, tasayı çözüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, Ağustos ayındayız. Ağustos iki bin yirmi iki yılındayız. Kasım ya da Aralık ayı sizin şanslı bereketli ayınız, onu söyleyeyim. Kasım ya da Aralık arkadaşlar. Birinden rica etmişsiniz, bir şey istemişsiniz ama o kişi yapmamış. Gün gelecek o da sizden bir şey isteyecek. Bu sefer siz de yapmayacaksınız dostlarım. Böyle bir e, sıkıntı olacak. Burada uzanan bir gün merdiven giriyorum size doğru. İşte, aşkta, maddi, manevi her konuda yükselebilirsiniz. Büyük bir merdiven size doğru böyle bir uzanıyor. Etrafınızı e, saran bir sıkıntı var. Bir dert var. Uzun zamandır bu sizin üzerinizde, büyük omzunuzun üstünde. Ama bundan yakın bir tarihte kurtulacaksınız dostlarım. Birine arkadaşlar tokat gibi cevap vereceksiniz. Öyle bir soru şaşıracak ki yani ağzına lafı tıkıyorsunuz. Hak etmiş çünkü. Birine yeter diye bağıracaksınız. Bu bir değil iki değil, hala aynı şeyleri yapıyor. Artık gına geliyor. Bir anda patlayıp bağıracaksınız. Yeter artık diyeceksiniz dostlarım. Bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Evin içinde böyle bir spor yapacaksınız galiba. Bunu internetten de bakıp yapabilirsiniz sporları arkadaşlar. İlla spor salonuna gitmeniz gerekmiyor. İnternetten de yapabilirsiniz. Yoğun bir iş temponuz var. Çok hızlı çalışıyorsunuz, yoğun çalışıyorsunuz. Ama kendinizi, sağlığınıza da dikkat edin. İhmal etmeyin dostlarım. Biraz ihmal ettiğinizi görüyorum. Sakın ha sakın sağlığınızı ihmal etmeyin dostlarım. beş ay sonra arkadaşlar size bir yerden bir para gelecek. Size üzerine kredi çekip siz bir şey alacaksınız. Ne bilmiyorum ama bir şey alıyorsunuz. Burada gelin ve damat var. Yani çok güzel gelin ve damat çıkmış. Yanında dokuz rakam var. dokuz ay içerisinde bu siz olursunuz. Çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Bir evlilik gözüküyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Dostlarım burada iki tane uğurlu işiniz varsa uğur getirecek, şans, bereket, bolluk getirecek iki tane uğurlu şanslı işiniz var arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Bu işinizle beraber kısmetiniz bayağı böyle bir açılır dostlarım. Diyarbakır'ın D'si, Gamze'nin G'si, Edirne. Bu kişi sizin yıldızınızı düşürmüş. İsminde olabilir, soy isminde olabilir ama bu kişi tekrardan sizin yıldızınızı düzeltecek. Ama siz kabul etmeyeceksiniz. Burada arkadaşlar kapalı bir kutu var. Yani bu kapalı kutu size geliyor. Yani birinden hediye mi, biri mi yakınınızın veriyor ama kapalı bir kutu içinde şaşıracağınız büyük bir şey çıkacak dostlarım.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kafanızı karıştıran, beyninizi karıştıran bir adam var. Bayan izleyicilerim, bu kişi barışıyor sizinle, tekrardan ayrılıyor, barışıyor, tekrardan ayrılıyor. Bayağı böyle bir sizi bunaltmış, üzmüş. E, bu kişiyi temelde çıkartacaksınız. Artık onu istemiyorsunuz, seviyorsunuz ama artık istemeyeceksiniz. Çünkü gün geçtikçe o sizi yorduğunuzu, sizi yoran, üzen biri, artık onu istemiyorsunuz. Sevginizi bir köşeye atıyorsunuz. Artık mantığınızla hareket edeceksiniz dostlarım. Burada yirmi dört yirmi beş yaşlarında burada bir bayan var. Bir tane de küçük bir çocuğu var. Bu kişi eşinden ayrılmış. Sıkıntılı, stresli ama bu kişi durumunu düzeltecek. Siz de ona destek olacaksınız. Bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İki gün, iki hafta içerisinde biri sizi arıyor. Yani bu kim bilmiyorum ama beklediğiniz olur, beklemediğiniz olur. İki gün, iki hafta içerisinde bu kişi sizi arayacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, yoğun bir ağrı çekiyorsunuz. Baş ağrısı mı, vücut ağrısı mı, diş ağrısı mı arkadaşlar? Bakın sakın ha sakın bunu ihmal etmeyin. Biraz ihmale gelmişsiniz. Sağlığınızı daha ön plana atın her şeyden önce dostlarım. Birinden gına gelmiş, artık bezmişsiniz. Yani bu bir değil, iki değil. Ben o kişiden bezdim, yoruldum. E, bu kişiden kurtulmam lazım diyorsunuz ve kurtulacaksınız da dostlarım. Kafasını taşlara vuran burada bir adam var. Yani o kadar çok sıkıntı yaşamış ki, o kadar çok kötülük yapmış ki herkese. Şu anda kafasını taşlara vuruyor. Hak ettim diyor ve hak ettiği cezayı da çekiyor dostlarım. Birine siz ah etmişsiniz. Ahınız yerini buluyor dostlarım. Yani o kişiye öyle bir ah etmişsiniz, öyle bir ah etmişsiniz ki dediğim gibi ahınız yerini buluyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, gönlünüz rahat olsun. Size yapılanların iki üç mislisini başkası da onlara yapacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, saçlarınızla ilgili bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Aşırı mı dökülüyor? Aşırı böyle bir içinde yara mı oluyor saçlarınızın içinde? Çok kırık mı var? İhmal etmeyin. Bir cildiye görün derim çok dökülüyorsa. Bir yıl ya da iki yıl içerisinde arkadaşlar çok farklı bir konumda olacaksınız. Yani şu anki konumunuzun iki üç katı fazla, çok farklı bir konumda görüyorum sizi dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada üç tane leylek görüyorum. Bu üçü de sizin kafanızın üstüne konuyor. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek dört kişi geliyor dostlarım. Öyle diyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Evet arkadaşlar, dileğiniz su gibi aktı. Dileğiniz oluyor gözüküyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Dostlarım burada bir kağıt var. Ee, bir sizin eve ya bir kağıt geliyor ya siz bir yere bir kağıt gönderiyorsunuz. Bir yazı gönderiyorsunuz. Burada bir kağıt çıkmış burada dostlarım. Burada arkadaşlar iki tane e, şüphelendiğiniz iki kişi var. Bunları takip edeceksiniz. Şüpheleriniz boşa çıkmayacak. Doğru çıkacak. Çok şaşıracaksınız. Burada Arapça kelimeler çıkmış, dualar çıkmış arkadaşlar. Size çok dua gönderenler var. Çok seviliyorsunuz. Birisinin alnınızın terini silecek. O kadar çok çalışıyorsunuz, o kadar çok çabalıyorsunuz ki biri geliyor sizin alnınızın terini siliyor arkadaşlar. O kişiye dua edeceksiniz. Sizi zorlu bir süreçten kurtaracak bir kişi. Taşınma olayı var arkadaşlar. Ya evli kardeşlerinizden biri ya da siz taşınacaksınız. Burada böyle bir durum çıkmış. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aynı binada sıkıntı yaşadığınız birkaç kişi var. Onlarla çok muhatap olmayın derim. Onu söyleyeyim size. Zaten bir kere muhatap oldum gerisi geliyor ama muhatap olmayın siz. kırk yedi yaşında burada bir bayan var arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir süreçte. Ona yardım edeceksiniz. kırk yedi yaşında dostlarım. Dostlarım siz e, birçok şeyden vazgeçeceksiniz. Yani bazı şeyler sizi yorduğu için, üzerinize geldikleri için, size yüklendikleri için size birçok şeyden vazgeçeceksiniz. Bayağı böyle bir yükünüz hafifleyecek dostlarım. Burada arkadaşlar ağacın altında piknik yapacaksınız yakın bir tarihte. Bir ya da iki hafta, hafta içi ailecek mi, eşiniz, nişanlı, sevgilinizle mi, çocuklarınızla mı pikniğe gidiyorsunuz. Çok güzel çıkmış ama. Birine ne yapsanız ne etseniz e, yaranamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişi sizi üzüyor. Siz onu sevdikçe o kaçıyor gidiyor. Yaranamıyorsunuz ama artık hiçbir şekilde fedakarlık yapmayacaksınız. Bence de yapmayın. Yüzünüze kapatılan kapılar var. Bunlar açılacak arkadaşlar. Ama siz açılmasını istemeyeceksiniz. Reddedeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, evin içinde şarkı söylüyorsunuz. Böyle kendinizi motive ediyorsunuz. Ee, bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Kendinizi motive etmek, böyle yükseltmek çok güzel bir şey. Bakın burada kafanızın üstüne kocaman pusuya yatmış bir tilki var. Yakın çevrenizden sizin iyi olmanızı istemeyenler var arkadaşlar. Bunlara dikkatli olun. Özel bir şeyinizi kimseye anlatmayın, kimseye söylemeyin.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir yıl sonra istediğiniz bir şeyi alıyorsunuz. Yani şu anda siz neyi almak istiyorsanız bir yıl sonra onu alacaksınız dostlarım. Gaza basıp gidiyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok yavaşlamışsınız, o kadar çok geride kalmışsınız ki bazı işlerde, bazı konularda artık gaza basıp ilerliyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birinin yüzünü güldüreceksiniz. Ona hem maddi az da olsa manevi destek olacaksınız. Birinin yüzünü güldürüyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar uzun zamandır bozulmuş bir şeyi tamir ettirememişsiniz. Ama yakın bir zamanda onu tamir ettiriyorsunuz. Burada arkadaşlar sizi köşede bekleyen bir karşı cins görüyorum. Sizin bir anda yolunuzu kesecek, önünüzü kesecek ve sizinle konuşmak isteyecek. Uzun zamandır sizi aramayan bir karşı cins var. Yıllardır, belki de aylardır sizi aramamış. Ee, birkaç hafta içerisinde sizi arayabilir ya da sosyal medyadan dönebilir. Böyle bir durum olabilir. Sıcak bir gelişme olabilir dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki kişiyi köşeye sıkıştıracaksınız. Size yaptıklarının hesabını soruyorsunuz ve iki kişiyi köşeye sıkıştırıyorsunuz dostlarım. Burada arkadaşlar yüzü kızaran biri var. Sürekli yalan söyledikçe yüzü kızarıyor. Yüzü kızarıyor. Siz de bundan vücut dilinden gayet iyi anlıyorsunuz zaten. O kişiyle arkadaşlarınızı tamamen bitireceksiniz. Koparacaksınız bağları dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok gayret ediyorsunuz. İlişkinizin düzelmesi için, toparlanması için zorlanacaksınız ama toparlayacaksınız. İki tarafın da gayret etmesi lazım. Tek taraflı olmuyor bu iş dostlarım. Gözünüzü kapatıp düşünüyorsunuz böyle. Ne yapsam, ne etsem, nasıl ilerlesem, ne yapsam, ne etsem diye bayağı böyle bir düşünüyorsunuz, düşüneceksiniz. Ondan sonrası güzel olacak. İyi düşünün, iyi taşının. Hemen ani kararlar vermeyin derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir olay patlak verecek. Yani uzun zamandır saklanan, gizlenen burada bir itiraf görüyorum. Bu patlak verecek arkadaşlar. Hatta siz bu duruma bayağı böyle bir şaşıracaksınız arkadaşlar. Şok olacağınız bir patlayacak bir olay, olay duyuyorsunuz. Başına taç takılıyor sizin arkadaşlar. Yani ödüllendiriliyorsunuz. Kocaman bir taç var. Bu taç da sizin kafanızın üstüne konuluyor. Size takılıyor dostlarım. Beklediğiniz bir kişi var. Bu kişi geliyor gözüküyor arkadaşlar. Pişman olmuş ve sizin değerinizi anlamış bir şekilde bu kişi geri geliyor dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.